İstanbul Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatroları Çağdaş Gösteri Sanatları Merkezi olarak 3 yıldır 3 ayrı mekanda, bölgede bir tür işte aslında bir sosyal proje olarak gönüllü kadınlarla, kendi hikayelerini anlatmak isteyen gönüllü kadınlarla bir çalışma yapıyoruz. Uzun, yani soluklu bir atölye çalışması yapıyoruz. Bu atölye çalışmasında hem kendi malzemelerini kendileri üretiyorlar, hikayelerinin malzemelerini, ama aynı zamanda anlatmak istedikleri, paylaşmak istedikleri güçlenme hikayelerini, en önemlisi o bence, güçlenme hikayelerini diğer kadınlarla ya da toplumla paylaşmasını sağlıyoruz. Biz şehir tiyatrosu olarak aracı oluyoruz. Yani profesyonel bir aracılık hizmeti görüyoruz.
Ben aslında atölyenin yürütücülüğünü yapıyorum. Yani her hafta kadınlarla bir araya geliyorum. Şehir tiyatrolarından, gerek şehir tiyatrolarından, gerekse bizimle gönüllü olarak çalışan sanatçılarımızın atölyeye iştiraklarını, o sürece devam etmelerini ve bu süreçte bize hem teknik olarak, yani hem fiziksel hem manevi olarak gerekli olabilecek her türlü şeyin birazcık da teminini sağlıyorum. Hem atölyenin düzenli bir biçimde akışını, hem kadınların, katılımcılarımızın düzenli bir biçimde buraya gelmelerini, bir arada olmayı, o birlikteliği kurmayı ve orada aslında bir ambiyans, bir birliktelik yaratmayı sağlamaya çalışıyorum. Onun dışında da gerekli her türlü ihtiyaçları ben karşılıyorum diyebilirim.
Hakikaten bu atölye benim kendi hayatıma dönüp neler yapabildiğimi, neler yaptığımı göstermeyi sağladı gerçekten. Bu anlamda çok kıymetli buluyorum. Yalnız olmadım duygusunu vermesi benim açımdan çok önemliydi. Çünkü kendimi de çok yalnız hissettiğim bir dönemde ben buraya geldim.
Burada hikayelerimizi anlatıyoruz biz. Biz kadınlar olarak güçlenme hikayelerimizi anlatıyoruz. Hepimizin hikayesi birbirinden çok farklı, çok özel ama bir o kadar da hikayelerimizde ortak noktalarımız çok fazla. Birbirimizi yaralarımızdan, hayattaki mücadelelerimizden tanıyoruz. Onlar çok çok değerli hissettiriyor.
Tedirgindik, heyecanlıydık. O zaman 3 kadın arkadaştık zaten.
Hikâyelerimi anlattıkça evet, duygulanıyorum, heyecanlanıyorum. O anı belki tekrar yaşıyorum ama daha güçleniyorum. Güçlendikçe ben daha özgür hissediyorum kendimi ve gerçekten böyle bir şeyin olması beni çok mutlu ediyor ve ben çok teşekkür ederim yani. Bana çok iyi geliyor. Kadınlarla birlik olmak, güçlenmek bambaşka bir şey.
Yani daha önceki başka çalışmalardan çıktı. Onlardan bir tanesi aslında oyuncularla yaptığımız okuma tiyatrosu çalışmasıydı. Daha önce Mor Çatı'daki kadınların anlatılarının olduğu bazı kitaplardan derlemeler yapmıştık. O derlemeleri kendi oyuncu arkadaşlarımızla işte okuma tiyatrosu konseptinde şey yapıyorduk, yine seyirciyle buluşturuyorduk. Bunlar ücretsiz, tamamen kamu yararına yapılmış projeler. Daha sonra dedik ki yani biz bunu tabii ki bu kadınları tanımıyoruz. Mor Çatı'dakiler çok da sertti, şiddet görmüş, çoğu şiddet görmüş. Ekonomik olabilir, psikolojik olabilir, fiziksel olabilir. Biz dedik acaba yani hani bunu daha farklı bir alanda aslında kadınların kendilerinin de güçlenme hikayeleri olarak anlattığı noktalardan diğer kadınlara destek olabilecek bir şey yapabilir miyiz diye aslında ilk önce Fatih'te denedik. Fatih bölgesinde. Ve 3-4 daha ufak bir grupla tamamlayabildik. Ve çıkan sonuçtan hem katılımcı kadın arkadaşlarım çok memnun kaldı, hem de izleyenler çok memnun kaldı, hem de biz de memnun kaldık. Ve böylelikle ikinci projeye cesaret ettik. Sonra ikincisi Üsküdar'da oldu. Üsküdar bölgesindeki bir duyuru yaptık ve o duyuruya daha kalabalık bir grup katıldı. Ama bu katılımın tabii biraz da nedeni birinci gruptan kalmış videolarımız vardı, anlatılarımız vardı. Artık bir temele oturuyordu. Dramaturg arkadaşım Elif Solak'la birlikte yürütücülüğünü o yapıyor. Çok sağ olsun. Büyük bir emek koyuyor. Onunla birlikte bir süreci takip ediyoruz. Uzun, yani 3 ay 4 aylık bir süreç. Sonra Hilal Polat, sanatçı Hilal Polat bize çok destek veriyor. Her projeye gelip ya kukla yapıyor, yani daha çok sanatçı, yani oradaki kadınların da biraz istekleri üzerine, malzeme üzerinden çalışıyoruz ki teatralleşsin. Ve aynı zamanda duyguyu akıtabilelim diye, belli bir forma sokabilelim diye. Şimdi bu arkada gördüğünüz perde de birlikte yapılmış bir perde. O birlikte yapmak da aslında grubu hem bir araya getiriyor, güçlendiriyor. Aynı zamanda da hikayenin bir temelini oluşturuyor. O temelden hikayelerini anlatabilme gücü de. Çünkü sahneye çıkmak yani gönüllü birisi için çok kolay bir şey değil. Seyirci hele hele kendi hikayesini anlatmak çok daha zor bir şey. Ve bunu aracı olarak olabildiğince hani temiz, kendisinde yara almadan, o dengelere dikkat ederek projelendiriyoruz. Bu üçüncüsü şu anda. Şu anda Kağıthane'deyiz. Yani başvurular daha kalabalık oluyor. Uzun soluklu olduğu için bir de kadınların yükü çok <laughs> yani ister istemez devamlılık çok zorlaşabiliyor. Çocuklar var, aile var, yaşlı bakımı var, <laughs> çalışıyorlar. O yüzden bazıları tabii ki istese de bırakmak durumunda kalıyor.
Kalabilen, soluk, yani <laughs> gerçekten hani soluğu yetenlerle işte bu noktaya geldik. 7 kişiyiz sahnede. Yani aslında herkesin hikayesi hem çok tanıdık hem de çok kendine ait ve orijinal. Bir de dili var tabii, anlatı dili var. Yaşadığı zorluğu ve güçlüğü ve onunla baş etme mücadelesini aktarma biçimi bence asıl değerli olan. Şimdi biz burada tabii profesyonel teatral beklentiler içinde değiliz. Zaten öyle bir yerden de değil. Bu bir dayanışma projesi. O yüzden mesela o sese, o nefese daha öncelik tanıyoruz. Bir kere prototipler kırılıyor. Yani biz sahnede gördüğümüz standart karakterler kırılıyor. Çünkü çok başka bir yerden bir nefes getiriyor. Bunun için çok öncü bir şey. Ki dinamik, yani kendi anlatma biçimi, kendi varoluşunu dile getirme ihtiyacı. Çünkü bu ihtiyaç olmasa buraya da bu kadar vakit harcamazlar yani. Ve bu bize özellikle geri dönüşü tiyatroya ve sahneye orijinalliğiyle ve toplumsal olarak konuşulmayanı konuşma cesareti öncül olarak kendileri tarafından getirilmesi tabii bizi de çok güçlendiriyor. Sanatçıları da güçlendiriyor. Yani çok orijinal bir çalışma. Şehir tiyatrosunda yapıyor olmamız beni çok mutlu ediyor, hepimizi. Tam bir dayanışma hikayesi oluyor. Çünkü profesyonel alanda ister istemez kendi hayalin, kendi dünyan, hep bir kendi olma hali var. Burada ise birlikte olma hali var ve alan açma, alan tanıma, yan yana durma, iyi gelen bir şey, sağaltıcı bir şey. <laughs> Zorluk yaşamış bir insan bir şey anlatmak istediğinde onun dengeleyerek ve ona güven alanı sağlamak çok önemli. O güven alanını sağlama adına Zuhal bize çok yardım etti. O kendisi Morçat'ta çalışmış bir gönüllü oyuncu zaten, profesyonel oyuncu. Onun aracılığıyla biraz da biz öğrenerek bu noktalara geldik. Evet, farklı. Üsküdar daha rahat gibiydi. Daha heyecanlıydı. Kağıthane de bence ikinci sırada sayılır. Zor ama kolaylıkları da vardı. Ama Fatih en zor bölgeydi.
Şimdi aslında ilk projede ben hem yürütücüydüm hem de kadınlarla birlikte katılımcı olarak sahnede yer aldım ve ben de kendi güçlenme hikâyemi anlattım. Bu benim için önemliydi. İlk başta çok tepki gösterdim, yapmak istemedim, yabancıladım ama orada olmak, onu deneyimlemek, sonrasında katılan katılımcılarımızın da neler hissedebileceğini deneyimlemem açısından, bilmem açısından önemliydi. Dolayısıyla aslında sürecin iki tarafına da hakim oldum. Kendi hikayeni anlatmanın ne demek olduğunu, bunun aslında nasıl bir güç gerektirdiğini, sonrasında seni nasıl güçlendirdiğini ama anlatırken de bunun ne kadar zor bir şey olduğunu deneyimlemiş oldum.
Dolayısıyla bana bu açıdan çok büyük bir katkısı oldu. Bizler, hani, belli sosyal çevrede olan insanlarız ve etrafımızda gördüğümüz her şeyi kendi dünyamız zannediyoruz ve bu kadar zannediyoruz, dünyada bu kadar zannediyoruz ama öyle insanlarla tanışıyorsunuz ve öyle deneyimlerle tanışıyorsunuz ki o zaman hem çok ortak yönlerimiz olduğunu görüyoruz.
Benim adım babamın sevgili kızının adıymış. Ben bunu babam öldükten sonra öğrendim. Babamla annem akraba. Babaannemle dedem de akrabaymış. E-Devlet'ten baktığımda 7 kuşak akraba evliliği varmış.
Farklı sosyal sınıflardan, farklı eğitimlerden, farklı inançlardan, aile köklerinden gelsek de deneyimlerimizin çok ortak olduğunu görebiliyoruz.
Babaannemler İstanbul'a göçüyorlar. Babam o zaman 6 yaşında.
Hem de çok farklı şeyler görüp, "A, böyle de bir dünya da varmış, bu da varmış." diyebiliyorsunuz. Ben aynı zamanda, hani, oyun yazarıyım, roman yazıyorum.
Babaannemler İstanbul'a göçüyorlar.
Bir yazar olarak da beni bu anlamda çok besliyor.
Babam 6 yaşında.
Bir de tiyatroyu bu anlamda farklı bir yerden yaşıyor olmak önemli kapılar açıyor.
Babam hem okula gidiyor hem de çalışıyor. Babam ve annem hala çocukları.
Hem düşünce dünyasında hem önemli kapılar açıyor hem de farklı deneyimler yaşatıyor.
Babam annemin halasının oğlu oluyor. Biz bu durumu hala yaşıyoruz.
Seyircilerimiz mesela bir sonraki projede katılımcılarımız oldular.
Herkes böyle kendi işiyle evleniyor.
Bu da çok önemliydi.
Annem 16 yaşındayken
Demek ki biz onlara bir şey verebiliyoruz. O etkileşimi sağlayabildik.
babaannem demiş ki Yılmaz'ın kahrını ancak Fatma çeker.
Onun dışında mesela her gösterim sonucu gelip fikirlerini söyleyenler oldu. Ben de bunu yaşamıştım deyip bizimle paylaşanlar oluyor.
Annemi annemden habersiz alıyorlar, İstanbul'a getiriyorlar.
İşte orada da görüyoruz ki aslında biz çok doğru ve çok önemli bir şey yapıyoruz.
Annem daha geldiği ilk günden beri dayak yiyor.
İnsana dokunan bir şey yapıyoruz. Zaten de hani tiyatroda böyle bir şey değil mi?
Bardaliye olarak koyulurdu.
Şimdi kadınların güçlenme hikayelerinin içerisinde açıkçası şiddet oluyor. Yani aileden görünen şiddet, toplumsal şiddet, fiziksel ya da ruhsal şiddet.
Abimin şöyle bir hareketi vardı. Ellerimi böyle bükerdi ve köşeye sıkıştırırdı. Kafamı da duvara vururdu. Böyle dayak yemekten artık kalem tutamayacak hale gelirdim.
Biz burada bu öykülere sıkça tanık oluyoruz ve maalesef toplumumuzda bu tarz şeyler çok yaşandığı için genelde bizim güçlenme hikayelerimiz de buradan çıkıyor.
Okula gittiğimde parmaklarımın acıdığını hissediyordum. O zamanlar bizim durumumuz iyiydi ama. İmkanlar çok iyiydi.
Dolayısıyla bunlar evet, bir farkındalık yaratıyor ama burada bizim amacımız bir şiddeti
Yani derdim ki bizim evde salam var, sucuk var, peki niye dayak var derdim. Bir anormallik vardı yani. Annem hep iş yaptırırdı bana.
pornografik bir öğe gibi ortaya çıkarmak ya da izleyenlere ah ah vah vah dedirtmek değil.
Böyle çeyiz hazırlama şeyleri, dantel, havlu kenarları. Daha o küçücükken bile bunu reddetmiştim.
Tam tersine bakın biz güçlüyüz, biz varız, bu hikayelerden çıkabiliyoruz, çıktık siz de yapabilirsiniz demek.
Anne ben bunların hiçbirini kullanmayacağım. Boş boşuna yaptırıyorsun bunları derdim. Halam
Tamamen tesadüf olarak internet sitesinde bir duyurusunu gördüm Kadın Atölyesi'nin ve önce gösterilerini seyrettim birinci dönemki arkadaşların. Sonra burada olmam gerektiğini düşündüm. Esasında benim bir güçlenme hikayemin olup olmadığından emin değildim ben. Ama ben buraya gelecek insanların güçlenme hikayelerini daha çok merak ettim aslında.
Ben gastronomi kazanmıştım. Babam da onu aldı. Sonra süper
Ve sınıfın en az konuşanı bendim.
Sonra Kütahya'ya okumaya gitti üniversitede.
Sonra onları dinledikten sonra kendime dönüp baktım ve acaba benim güçlenme hikayem ne olabilir diye düşündüm.
Çünkü o zamanlar abim bakışıyorlardı. Tek istediğim oradan İstanbul'a kurtulmaktı.
Açıkçası ben atölyenin ilk başlarına bile katılıp katılmamakta kararsızdım.
İyi ki de gitmişim. Ben orada en azından cinsel şiddet görmedim.
Geliyordum, isteyerek geliyordum ama insanlara ilham verebileceğini düşündüğüm bir hikayem olup olmadığından emin değildim.
Kendimi keşfettiğim bir yerdi orası. Hiç parasız kalmadım. Abim babasının parasından babasını da orospu morospu oğlu derdi.
Hakikaten bu atölye benim kendi hayatıma dönüp neler yapabildiğimi, neler yaptığımı göstermeyi Sağladı gerçekten.
Parasını da o baktı. Hiç parasını da çekmedim.
Bu anlamda çok kıymetli buluyorum.
Bir gün böyle televizyon açık. Tabii
Bir de işin çok ilginç bir tarafı var.
yani ben hiç parasızlık çekmedim.
Arkadaşlarımı dinlerken
Ta ki babam trafik kazası geçirene kadar.
sanki ben onlara söylemişim ve onlar benim hayatımdan bir şeyler anlatıyorlar gibiydi.
Bir gün böyle televizyonda çok güzel hareketler bunların başladığı yayındı ve
Bu çok önemli. Biz birbirimizi hiç tanımıyorduk. Burada tanıdık.
çok güzel hareketleri izlerken
Ama her arkadaşım konuştuğunda Allah Allah ben de bunu yaşamıştım aslında dedim.
ben birden oyuncu olacağım dedim. O zaman da bir sevgilim vardı ve bana bir baktım, adamın birinde bir kitap var elinde.
Şöyle profesyonel insanlarla çalışabilecek olma şansını kazanmış olmak benim için çok önemli.
Ben de meraklıyım tabii, baktım böyle ne oluyor, ne kitabı falan diye.
Çünkü ben buradaki hocaları başka hiçbir yerde mümkün değil rastlayamam.
Tiyatro miyatro yazıyor. Böyle bir heyecanlandım.
Ben buraya seyirci olarak gelen <laughs> biriydim her şeyden önce.
Dedim ki ben tiyatro eğitimi almak istiyorum.
Ayrıca burada teşekkür de ediyorum bu kuruma, bizi buraya misafir ettikleri için.
Ben tiyatro öğrenmek istiyorum dedim.
Şimdi şöyle bir zorluk var.
O sırada metro geldi ve adam metroya binerken kartı uzattı.
Eğer tiyatro yapıyor olsaydık, rol yapıyor olsaydık bence daha kolay olurdu.
Bir kart verdi elime ve kapılar kapandı.
Bir başkası olmak daha kolaymış, onu fark ettim.
Ben elimde böyle kartla kala kalmıştım.
İnsanın kendi olabilmesi, özellikle de sahnede ve hatta mahrem bir şeyleri paylaşıyor olması.
Bir ay o karta baktım baktım durdum.
Çünkü aslında bizim burada anlattığımız şeyler, hatta sahneye taşıyabildiğimiz kadarı sahneye taşınabilecek kadarı aslında.
Zor bir şeydi yeniden bir şeye başlamak. Tam yatalak babamın altında geziyoruz.
Yani insanın bunu paylaşabiliyor olması ayrıca güç veren bir durum.
Aradım. Bir gün aldım o kartla numarayı aradım. İki seçenek sundular.
Mesela beni performans yapacak olmak biraz korkutuyordu ilk başta.
Ya Çatalca'ya Kadıköy'e. Hayatımda Kadıköy'e gitmemişim, bilmediğim bir yer.
Üsküdar'da ben bunu yaşadım. Yani sahnede kendim olarak var olacağım.
Çatalca'yı da bilmiyorum. Çatalca'ya gittim.
Mesela ben sıkıcı bir insan olduğumu düşünürdüm.
15 günde bana çevirirler.
<laughs> O yüzden de kimsenin aslında normalde seyretmek istemeyeceği bir insan olduğumu düşünürdüm.
Evet hocam ya falan. Acil.
Hani tiyatro yapmak başka bir şey ama performans başka bir şey. Fakat sahneye çıktıktan sonra bize küçük gelen ya da böyle çok önemli olmadığını düşündüğümüz olayların ve durumların aslında çok önemli olduğunu ve her birinin dinlenilmeye, öğrenilmeye değer olduğunu da fark ettim.
Çatalca'ya gittim Esenler'den. Gittim 15 gün bana dediler ki sen çok yeteneklisin. Senin sınavlara girmen gerekiyor. Sen çok yeteneklisin. Senin sınavlara girmen gerekiyor.
Bu açıdan yani hayatıma çok şey kattığını söyleyebilirim.
Ben öğretmenim, eğitimciyim. Aynı zamanda tiyatroya aşık bir insanım. Yani hem tiyatroyu izlemeye gidiyorum sürekli, hem eğitimler alıyorum, hem sahne alıyorum, hem öğrencilerimle tiyatro yapıyorum. Ya bunun büyük aşkı ve doygunluğu içerisinde yaşayan bir insanım. Bu atölyeyle nasıl tanıştım? Atölyeyle tanışma sürecim bir tiyatro oyununu izlemeye gittiğimde bir afiş gördüm. Kadınlar için, kadınların hikayelerini anlatan bir şeyler. Aslında içeriğini tam olarak anlayamadım başlarda. Ama dedim ki yani benim için kesinlikle bana bir şeyler katacak bir şey olmalı diye düşündüm ve şunu yazdığımı hatırlıyorum o formu doldururken. Beni lütfen alın <laughs> buraya. Aslında içeriği başlangıçta ben çok anlamlandıramıyordum. Ne yapacağımızı tam olarak anlayamıyordum. Yaşadıkça, için içine girdikçe anlamaya başladık tabii ki. Burada hikayelerimizi anlatıyoruz biz. Biz kadınlar olarak güçlenme hikayelerimizi anlatıyoruz. Hepimizin hikayesi birbirinden çok farklı, çok özel ama bir o kadar da hikayelerimizde ortak noktalarımız çok fazla. Birbirimizi Yaralarımızdan, hayattaki mücadelelerimizden tanıyoruz. Onlar çok çok değerli hissettiriyor. Şimdi ben tiyatro yapan, tiyatro ile ilgilenen bir insan olarak şunun düşüncesine kapılıyorum çoğunlukla. Yani tiyatroda başka başka hikayelerin yerine koyuyoruz kendimizi. Onların hikayelerini anlatmaya çalışıyoruz. Burada ben kendi hikayemi anlatıyorum. Bu da çok değerli bir şey. Bunu sahnede anlatıyorum. Var olduğumuzun, kendi hikayemizin bilincine burada daha güzel varıyoruz bence. Aslında herkesin gizlisinde bazen insanlarla paylaşmaya çekindiği hikayeler diyebiliriz. Ama burada bunları anlatmaktan çekinmiyoruz. Bunun sebebi bu anlattıkça daha güçlü hissetmemiz bence. Çünkü bir de şu var, ön yargılarımızla biz o kadar çok hareket ediyoruz ki. Burada biz farklı farklı hikayeleri dinleyerek onları aslında diyoruz ki bunları sadece, bazı şeyleri sadece sen yaşamıyorsun. Ya da bunu anlatman aslında o kadar da senin için kötü bir şey değil. Yani bunlara da kapı açıyor. Bu yüzden de çok değerli. Sahnede olmak ilk defa tecrübe ettiğim şey değil. Ama şunu ilk defa tecrübe edeceğim. Kendi hikayemin kahramanı olarak. Hepimiz kendi hayatımızda kendi hikayelerimizin kahramanıyız. Ama ben bunu bir tiyatro sahnesinde ilk defa deneyimleyeceğim ve bunun için çok heyecanlıyım.
Aslında hiç düşünmediğim bir şekilde bir arkadaşımın tavsiyesiyle 8 Mart Kadınlar Günü'nde böyle bir şeyin form doldurulup başlanması gerektiğini söyledi. <clears throat> Aslında şeyi düşündüm, yani böyle kendimi çok iyi ifade edebilen, normalde çatır çatır konuşabilen bir kadın olarak düşünsem de işte sahne heyecanı ya da işte güçlenme, kadın hayat hikayeleri, işte bir taraf feministlik, kendime yakın buldum. Buraya katıldıktan sonra dramaya da başladım. Yani kendimi keşfettim, kendi farkındalığımı kendi hikayemle ve başka diğer ortak farklı kültürden kadınların da aslında her yaşam, her hikaye bir kitap gibi olduğunu anladım. Bazen güldük, bazen burada ortak hikayelerde duygulandık. Arkadaşların da dediği gibi aslında bir terapi, yani psikoloğa gitmeden kendi kadınlar, kendi ekibimizle, kendi kadınsal konularımızı konuşurken mutlu olduk, olmaya da devam edeceğiz. Tedirgindik, heyecanlıydık. O zaman 3 kadın arkadaştık zaten. Benim hikayem Çengelli İğne'ydi. <laughs> Ben okumadan anlatmaya çalıştım. Dediğim gibi kendimi buldum. Aslında yapabilirliğimi keşfettim. Yani hiç düşünmediğin, acaba olur mu, işte kekeler miyim, heyecanlanır mıyım? Ama amatör olduğumuz için de ve aslında çok şanslıyız. Emre Hoca gibi bir profesör sanat yönetmeninin bizi yönlendirmesi.
Ali Emir'de Elif Hocam'ı görünce katılmak istedim.
Önceleri heyecanlandım. Kendi hikayemi anlatmak bana çok heyecan verdi. Yani anlatabilir miyim, yapabilir miyim? Ama o sahne bana güç verdi. Emre Hoca, Elif Hoca bana güç verdi ve ben hiç çekinmeden o hikayelerimi anlattım. Sahne deneyimim yok, ben aynı zamanda ressamım ama kendimi burada daha özgür hissediyorum. Hikayelerimi anlattıkça evet, duygulanıyorum, heyecanlanıyorum. O anı belki tekrar yaşıyorum ama daha güçleniyorum. Güçlendikçe ben daha özgür hissediyorum kendimi ve gerçekten böyle bir şeyin olması beni çok mutlu ediyor ve ben çok teşekkür ederim yani. Bana çok iyi geliyor. Kadınlarla birlik olmak, güçlenmek bambaşka bir şey. Ben güçlüyüm. Ben kadınlarla birlikte güçlüyüm. Ben o şeylerimi yendim. Yani toplumda aslında biz kadınlar güçlüyüz. Bizi kimse yenemez. Daha da böyle açılması gerekir. Bu sahnelerin daha fazla olması gerekir ki bizler kadın olarak sesimizi bu topluma duyuralım ki birazcık daha kadınlar az zarar görsün. Yani görmesin hatta. Kimse eşinden, kocasından, eşinden, sevgilisinden ya da babasından şiddet görmesin. Bunların hepsini ben yaşadım yani.